Merhaba yakışıklı. Merhaba yakışıklı. Hafta sonuydu. Bir pazar günü çocuklar işte ailemle birlikte Büyükçekmece'de Mimar Sinan, Tarihi Mimar Sinan Köprüsü var. Orada bir dolaşmaya ve fotoğraf çekelim dedik çocuklarla birlikte. Bir iki tur attık, böyle yürüyüş yaptık. Sonra suda bir şey fark ettim böyle. Balık sandım ilk önce. Kuyruğunu falan dışarıda böyle hareket ettirince balıklar dedim herhalde yemleniyor, bir şey atmışlar. Biraz daha yaklaşınca balık olmadığını fark ettim. <laughs> Daha hani dikkatli bakmaya çalıştım böyle. Sonrasında susamuru olduğunu fark ettim. Orada avlanıyordu herhalde büyük ihtimal. Zaten alanı biraz şey yapmıştı böyle, çok çamurdan net göremeyince biraz daha dikkat ederek bakmaya çalıştım. Sonra susamuru olduğunu fark ettik. İşte eşim de ben de şaşırdık yani. Bunu videoya almak istedim. Durum bu şekilde yani. Tabii bu konuda bir isteğim var. Şöyle, eğer ki bu canlı burada yaşamını sürdürüyorsa, malum bir su sıkıntısı da var. Suların çekilme gibi bir olay da söz konusu. Bu konuda yetkililerin bu canlıyı koruma altına almasını tabii ki rica ediyoruz yani. Çünkü ender rastlanan bir canlı. Tabii doğadaki konumu, önemi de çok bana göre mühim bir şey, önemli bir canlı. Bu şekilde yani yetkililer bununla ilgilenip koruma altına alırlarsa seviniriz. Yani bu canlıları daha çok görmeyi isteriz yani. Çocuklarım çok sevindi özellikle onu görünce. Çünkü farklı bir şey yani. Balık değil, su kuşu değil, herhangi bir şey değil. Bir su samuru. Çok nadir, ender rastlanan bir canlı.